Şimdi bir tarafta yüz küsur binlik bir ordu var. Ciddi ordu. Gerilla, terörist falan değil, bildiğin ordu. Karşı tarafta Şam'ın kontrolünde olduğu söylenen on bin kişilik bir ordu var. on bin o kadar. Bir de bunun dışında sayısı belirsiz Türkiye'nin besleyip büyüttüğü, donattığı Suriye Milli Ordusu var. Orada hepi topu nereden baksan işte yirmi yirmi beş bin kişi falan var. Ve bunların çoğu da başıbozuk. Ordu falan değil. Türkiye bunları eğitip ondan bir ordu yapmak istiyor. Amerika Birleşik Devletleri ve diğerleri bunun imkansız olduğunu, bunlardan asker masker olmayacağını, buna mukabil en mantıklı çözümün S D G'nin, yani Suriye Demokratik Güçlerin o yüz bin küsür kişilik ordunun Suriye ordusunun bel kemiğini oluşturması gerektiğini bilmiyor mu? Biliyor. Onu da talep etmiyor mu? Ediyor. E peki Rojava ne, ne diyor? Bu, bu da onlar da razı. E, Halep Rojava'ya dahil değil biliyorsun. S D G'nin kontrolü altındaki bir, bir, bir yer değil Halep. Daha batıda kalıyor. E, dolayısıyla oradan, oradan yürüyerek S D G'nin üstüne yürür müyüz falan hesapları yapıyorlar. Bana kalırsa bu olmayacak dua. Bugüne kadar olmadı, bundan sonra hiç olmaz. Şu var, Türkiye'deki o uyduruk barış süreci var ya, Ekim iki bin yirmi dörtten beri devam eden, ya onu bitirdi. Yani artık onun olmayacağı, onu hiç, hiçbir yere varmayacağı, yani P K K'lilerin öyle af maf işte neyse ceza indirimi falan öyle bir şey. Yani Türkiye'deki Kürt meselesinin normalleşmesi, çözülmesinin önündeki en büyük engelin bu olduğunu biz bu yayınlarda başından beri söyledik. Nitekim öyle olduğu ortaya çıktı. Şimdi de artık herhalde defter kapandı. İşte uyduruk bir rapor yazacak Numan Kurtulmuş. Hadi herkes işine yoluna diyecek ve Şubat sonunda da bu defter kapanacak.